Ktulutgo. Ee, Twitch'te çizgi oluşan arkadaşlar Chrome'da bu siteye girip Chrome Settings Hardware Acceleration ayarını arayıp bunu açıyor. Düzeliyor, sıfır şaka. Demiş. İnş düzelir. Uykucu Ferit, bu olayı biliyor musun? Yarın ilk için Twitch'te bu seviye karaktersiz biriyle muhatap olmak istemiyorum. Kendisi sinirlenip sövmemi saymamı bekliyor olabilir. Ancak yapacağım şey şu anda public şekilde Twitch'e şikayet etmek olacak. Eğer ki başka yayıncıyla ilgili bu kadar ağır söylemler ban sebebi değilse bakalım.
Drama.
Açalım.
Severiz. Dramadan besleniriz.
Popcorn.
YouTube'umuzu açalım. Açalım abi YouTube'umuzu. Girelim güzel güzel. Daha ortada diss falan yok arkadaşlar. Hani diss değil zaten. Şey desem de diss olmaz. Benim söylediğim şeyler gerçek olan şeyler oluyor genelde. Mesela ne gerçek? Biz kedinin adına Leo koyduk. Bir tane V de ekleyebilirdik ortaya ama onun için ne bileyim kız arkadaşını falan dövmesi lazım kedimizin veya canlı yayında insanları tehdit etmesi lazım. Öyle şeyler yapmadığı için henüz biz kedimizin adına Leo koyduk. Belki olur da bir iki pati atarsa dişi kedisine o zaman adına Levo koyarız. Ama şu anlık Leo arkadaşlar. Ortadaki V'si yok.
Wow.
Lan bizim Leo
Neyse durun şuradan bir patates
Leo <laughs> senin ismini koymuşlar lan. Kesin salak bir kediydi o yüzden. Evet. Yani
Peki.
yani ipne de olabilir kedi.
ee, Kaan şuradan bilendi Levo'ya tahminim. Ki öyle. Tahminim değil öyle. Ee, Levo bir tweet attı ya hani Kaan'ların olayının üzerine, Şükrü'nün, Şükrülerin olayı üzerine. Bayağı işte şey yaptı. Ee, yanlış bulduğunu söyledi, eleştirdi vesaire. Hani Kaan da oradan tilt olduğu için Kaan ağır kindardır bu arada. Ağır. Birine kinlendi mi yani durmaz. Evet.
Dota oynarken all chat'ten benim anama sövmüştü. Ha.
Kaan ağır toksiktir oğlum. Ağır toksiktir.
Evet, çok toksikti.